Gezegenimizin her köşesine hızla yayılan koronavirüs ilk olarak Aralık 2019'da Çin'de tespit edildi. Ve günler ilerledikçe diğer kıtalar ve ülkelere de hızla yayılarak binlerce ölüme yol açarken milyarlarca kişinin hayatını olumsuz etkiledi. Solunum sistemini hedef alarak şiddetli ve akut akciğer enfeksiyonu yaratan ve başta koronavirüs tip 2 denen bu virüs, önce Covid-19 bilimsel ismiyle sonra halk arasında koronavirüs ismiyle tanındı. Tıpkı grip virüsü gibi hava ve özellikle eller aracılığıyla yüze ve göze kolaylıkla bulaşabilen bu virüs, ciğerlere ulaştığında ise iyileşme durumunda dahi arkasında ciddi tahribat bırakacak bir hastalığa neden oluyor. Koronavirüs akciğerlere ulaştığında akciğer epitel hücrelerini hedefleyerek DNA'sını bu hücrelerin içine bırakıp hücreyi enfekte ediyor. Hücre içinde çoğalan virüs DNA'ları ise yeni virüslere dönüşerek bu hücreden çıkıp sağlıklı diğer hücrelere doğru yol alıyor. Bu tanımadığı virüs ile ilk kez karşılaşan vücudun savunma sistemi hızla virüsü tanımaya ve bağışıklık geliştirmeye çalışıyor. Ancak koronavirüsün çoğalma ve yayılma hızı ne yazık ki vücudun bağışıklık geliştirme hızını aşıyor. Bağışıklık sistemi güçsüz olanlar, kronik hastalıklara sahip olanlar ya da yaşlılıktan dolayı bağışıklık sistemi yavaşlamış olanlar bu virüsün yıkıcı etkisine karşı büyük bir savaş verdikten sonra ne yazık ki yeniliyor. İlk olarak yüksek ateş ve kuru öksürük gibi belirtilerle başlayan bu hastalık çok hızlı seyrediyor ve tıbbi bakıma gerek duyulacak ağırlığa ortalama 4-5 günde gelebiliyor. Koronavirüsün bulaşma yolları ve oranı ise oldukça fazla ve bu nedenle Dünya Sağlık Örgütü tarafından hızla salgın hastalık yani pandemik kategorisine alındı. Bu virüsün yayılma hızını azaltmak ve hastalığa karşı geliştirilecek aşı ve ilaçlar için zaman kazanmak da yine insanlığın kendi elinde. Eğer insanlık olarak bu salgın hastalığın seyrini ve yayılmasını en düşük seviyeye düşürebilir ve hatta durdurabilirsek, hem mevcut hastaların tedavi kalitelerini arttırmış olacağız, hem de sağlık sisteminin kapasitesini ve sağlık çalışanlarının sağlığını da korumuş olacağız. Bu konuda yapmamız gerekenler ise devletlerin aldıkları önlemlere uymak, toplu alanlardan uzak durmak, mümkünse evden çıkmamak ve evden çalışmak, hem kendimizi hem de tüm insanların sağlığını düşünmek ve hijyen önlemlerimizi arttırmak şeklinde. Hijyen önlemlerinde ilk sırayı ise sabunla elleri en az 20 saniye süreyle ve doğru şekilde yıkamak geliyor. Çünkü sabunun içerdiği maddeler virüslerin lipid zarflarını parçalayarak etkisiz hale getiriyor.